<laughs> Kalk kız dedim. Annemlere gidelim dedim kahvaltıya. Özledik dedim. <laughs> Nasıl iyi demiş miyim?
Ay İfo annem, inanamıyorum ya. Ya çilek var ya, çilek reçeli damganı vurmuşsun ya. Günün olayı olmuş falan. <laughs>
Döktün kızım.
Ha pardon.
Ay bırak bırak. Canımdan bezdim yani. Ay gücüm kalmadı. Gücüm kalmadı.
<clears throat> Benim bir projem var. Görümceme kına gecesi hazırlıyorum.
Kime? Ha. Ne? Yok, hayır, yok yok. Ben hiç kına gecesi falan istemem Selin. Hiç en sevmediğim şeyler bunlar ya.
Kızım, sen manyak mısın ya? Ha? Yüksek yüksek kulelere kız vermesinler isimli türküyü söylemeden evlenilir mi hiç?
Selin, benim evlenmeme daha çok var. Oo, kim öle kim kala ya.
Sen de pek evleneceğinden emin değilsin galiba Aslı. <laughs> Haklısın tabii, ben hak veriyorum sana. Yani uzunun gerçekleri anlaması an meselesi.
Siz niye kına gecesi yapmamıştınız Volkan? Aa doğru, siz anne babalara haber vermeden evlendiniz, doğru ya.
Kızım sen salak mısın ya? Biz geçen sene yaptık ya öyle şeyler, hatırlamıyor musun? <laughs> Ay çok alemsin ya. Ay ne olur Aslı ya, bak seni böyle kınalayalım, pissin gitsin. Ha? Ay düşünsene çayda çıra olayına gireriz. Ay çok güzel eğleniriz kız kıza. <laughs>
Nereden çıktı kızım bu kına gecesi şimdi? Ha? Bir sürü kalabalık, dangur dungur müzik. Ay hiç haz etmem böyle şeylerden yani, hiç.
Niye ya? O adet yerini bulsun işte. İyi düşünmüş kız. Ya 50 kere söz yaptık, nişan yaptık. Kına gecesi de oluversin. Sonra ileride niye yapmadım diye pişman olur.
Ay, vallahi olmam. Hiç sevmem ben böyle alaturka işleri ya.
Ay ben de, ben de.
Ya tamam canım tamam, madem istemiyorsunuz yapmayız. Bitti gitti tamam.
Aa, ayol benim dükkana gitmem lazım. Temizlikçi bir çocuk alacağız da görüşmeye gelecekti.
Babacığım siz niye görüşüyorsunuz temizlikçiyle?
Dükkanın başında duran adam kendini müziğe verdi efendim. İşte meşhur artık. Dünya çapında gururumuz star oldu. O yüzden bu işler bana düştü tabii.
Hayır yani Mahmut falan görüşseydi onunla o açıdan söylemiştim.
Mahmut da iyice gemaziye almış. Dün ikide çıkmış dükkandan, yakaladım. Sen adam akıllı yüz vermişsin ona. Hani sanat babadan oğula mirastır derler filan ya. Nerede?
Tahsin'cim pardesü mü alacaksınız? Sıcak gelmesin.
Yok zannetmem. Akşamüstü havası yerinde oluyordu. Üşürüm üşürüm diye şöyle sırtıma omuzuma atıvereceğim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle babacığım.
Güle güle babacığım.
Döktün kızım.
<laughs> Biraz sulu olmuş ondan herhalde.
Baban nerede kızım?
Ne bileyim ben.
Ay hiç bu kadar gecikmezdi. Ha? Geldi. Sofrayı da kur mi? Hadi canım, hadi.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Ay yok artık ya. Ya Selin ama istemiyorum dedim sana.
Türk teyzeler siz şöyle geçin bakayım oturun. Hadi. Ya Aslı oyun bozanlık yapma, eğleneceğiz işte.
Şekerim bana baksana. Ben de bu yıl çok heveslendim.
Ama böyle de emrivaki yapılmaz ki kızlar.
İfo annem, İfo annem. Sen kafanı hiçbir şeye takmıyorsun ve hiç üzülmüyorsun, tamam mı? Ben evde yiyecek içecek her şeyi hazırladım. Abidinle Fahriye bütün gün kanepe manepe her şeyi yaptırdım. Ay, <laughs> çok güzel olacak.
İffetciğim, şekerim, bu akşam sana düşen tek görev bir gelin annesi olarak hüngür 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 ağlamak.
Allah Allah! Niye ağlayayım canım? Kız Fizan'a gidiyor sanki. Burada Nişantaş'ta evlenecek. Allah Allah!
Yok yok, yüksek yüksek tepelere çalınca ağlanır ya ondan. <laughs>
Ayol yüksek tepe mi kalmış burada? Tepe var da sanki yükseği eksik.
Ay, en sevmediğim de türkü yani.
Benim de.
Halayılım yar halayılım, halayılım yar halayılım, maşrafası kalayılım, maşrafası kalayılım. O kız yolu şaşırmış, o kız yolu şaşırmış, İnşallah bize gider, İnşallah bize gider.
Ay istemiyorum Selin elime kınamına. Yapma, istemiyorum. Deli misin sen ya?
Ay kızım ya, Allah senin kocana sabır versin ya. Ay ne küçük bir insansın.
Kızım hasta mısın?
Görümce.
Taktın kafaya, istemiyorum.
Adettendir diyorum ya. Yıkarsın geçer ver.
İstemiyorum.
Sakın! Sakın bana yanaşma, sakın!
Selin'cim gel, üzülme sen bana yak şekerim. Hadi. Ama biçimli olsun. Ona göre ayarla. Şekil vereyim mi Selin? Ya çocuklar niye böyle giydirdiniz beni? Kıyafet balosu gibi.
Ay haklı yani, zorla güzellik olmaz ki.
Ay evleniyorsam evleniyorum yani. Bunda da trajik bir şey yok. Olay yaptınız iyice ha.
Canım Selin kendine kına gecesi yapıyor tabii ki.
Hah, aynen öyle. Zaten benim düğünüme daha çok var.
E tabii.
Aslı niye böyle huysuzsun ya?
Hadi çalın bir şeyler. Kalk eğlenelim. Hadi.
Kızılcıklar oldu, senelere doldu hey. Gönderdiğin çorapla ayağına oldu, mendili eline, mendil verdim eline, karasına yollamış yar benim elime.
Ay vitrinde duruyor resmen bana göz kırpıyor ya.
Ay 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 süper ama. Hem böyle avantgard hem de klasik bir elbise.
Ya İngiliz modacılar ne acayip oluyor değil mi ya? Ay. Of. Elbiseyi gördüm resmen tipim düştü. Of.
Ay, ay dergide çıkan resmi kadar varmış değil mi?
Daha bile güzel of.
Kazan.
Böyle bir dekoltesi var işlemeli. Gözünü almıyorsun ya.
Beli çok güzel oturuyor bence. Ay şiir gibi.
Ay öyle görür görmez dedim ki bu ayakkabı benim olmalı. Hani evde dursun öyle arada bir çıkarıp bakarım. Ay. <laughs> Ay takmışım kafaya. Gece bir türlü uyuyamıyorum. <laughs> Ay en kötü günümüz böyle olsun şekerim. Kız muhabbeti gibi var mı ayol ha?
Cane cane cane, işte meydanı, işte meydanı, niye gönül dostu, neredesin hani, neredesin hani, neredesin hani, neredesin hani?
Şimdi geldik zurnanın zırt ettiği noktaya. <laughs> Hadi hep beraber yüksek yüksek tepelere.
Ay hayır lütfen.
Ay kızım bitmedi mi bu kına gecesi? Ha? Sinir bastı vallahi bana. Yani kınanızı yaktınız, göbeğinizi de attınız. Bitti tamam.
İfo anne, yüksek yükseği söylemeden olur mu hiç?
Ay istemiyorum Selin. Ay Aslı ne oluyor sana?
Ay Fatoş'cum niye ısrar ediyorsunuz? Zorla olmaz ki bu işler.
Ha tamam ya, tamam, biz kendi aramızda söyleriz. Hadi teyzeler.
Yüksek yüksek tepelerde ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Kızım benim kızım.
Anasının bir tanesi hor görmesinler.
Ay sen beni bırakıp da nerelere gidiyormuş?
Annesinin bir tanesi hor görmesinler.
Ay yavrum yavrum yavrum.
Uçan da kuşlara malum olsun, annemi özledim.
Ah benim kızım uçup gidecekmiş de gelin olacakmış da.
Emaneti
Ah ben seni kimselere veremem.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi
Eyvah.
Ay herhalde bu yüzden istemiyorlardı.
özledim.
Herhalde.
Teyzeler, siz bu yüksek yüksek kuleleri bırakın, daha neşeli bir şey çalın. Hadi hadi.
Kınayı getir aneyi, harmanı batır aneyi. Bu gece misafirim,
Hiçbir yerlere bırakamam seni ben. Ay bir tane benim.
koynunda yatır.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.